Dostlarım selamlar. Bugünkü konumuz 2025 yılında şu ana kadar çıkmış en güzel diziler olacak. Sizler için tam 10 tane dizi seçtim. Her birini özel olarak açıklayacağım. Detaylarını da vereceğim. Hadi gelin başlayalım. İlk önereceğim dizi sizlere Paradise olacak. Paradise, insanlığın son kalesinde sahte bir cennetin gölgesinde patlayan bir cinayetin nabzını tutan nefes kesen bir gerilim. Dizinin Silo, Under the Dome benzeri kendine has özel bir konusu var. 2025 Colorado'sunda tüm dünyanın sular altında kaldığı kıyamet sonrası için inşa edilmiş özel yeraltı sığınağında geçen bir dizi. Dünyadan sadece 25 bin kişi seçilmiş ve seçilen kişiler dağın içindeki güvenli yeraltı sığınağında yaşıyorlar. Dışarıdaki yaşama benzemesi için her şeyi düşünmüşler. Sonrasında da dizideki ABD Başkanı Cal Bradford'un cansız bedeni bulunuyor. Bu kusursuz topluluğun tüm sırları o an çatırdamaya başlıyor. Gözlerin çevrildiği isim başkanın güvenlik şefi Javier Collins. Onun elleri kanlı mı yoksa bir günah keçisi mi? Javier suçlamalarının zincirlerini kırmak için karanlığın kalbine iniyor. Her koridorda ihanet var, her bakışta bir yalan var. Kızına tutunarak kaybettiği eşinin hayaletinden güç alarak gerçeği arıyor. Karşısında Julianne Nicholson'ın hayat verdiği esrarengiz Sinatra karakteri ve Person of Interest dizisinden tanıyacağınız Sarah Shahi'nin canlandırdığı zeki doktor Gabriela dost mu düşman mı bilinmiyor. This Is Us dizisinin yaratıcısı Dan Fogelman'ın usta kaleminden Paradise sizi içine çekecek senaryosuyla ve farklı yanıyla ben şahsen çok beğendim. Sizlere ikinci önerim The Pitt olacak. Irkçılık, sağlık sisteminin çatlakları ve etik ikilemler hikayenin arka planında sizi içine çekecek. Çok gerçekçi bir dizi, çok beğendiğim bir dizi. Bir sonraki önerim sizlere American Primeval olacak. American Primeval 1857'nin vahşi batısında geçen hayatta kalma ve umut arayışının hikayesi. Sarah Rowell oğlu Devin'la karanlık bir geçmişten kaçarak Utah'ın vahşi topraklarında yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. Onlara sırlarla dolu rehber Isaac eşlik ediyor. Bu acımasız dünyada Mormon yerleşimciler, yerli kabileler ve kanun kaçakları arasında hayatta kalmak için mücadele ediyorlar. Dizi sadece bir yolculuğu değil, insan doğasının sınırlarını anlatıyor. Sarah'nın kararlılığı, Devin'in saflığı ve Isaac'in gizemli sadakati şiddetin ortasında umudu yeşertiyor. Her adımda ihanet, fedakarlık ve çatışma da onları bekliyor. American Primeval, Vahşi Batı'nın kaosunda aile, güven ve dayanışma gibi temel değerleri sorguluyor. Taylor Kitsch ve Betty Gilpin'in büyüleyici oyunculuklarıyla bu 6 bölümlük destan cesaretin ve insan ruhunun gücünü gözler önüne seriyor. Dizi bir mini dizi olarak yayınlandı fakat son bölümünde yeni sezonları da gelebilir hissiyatını ben şahsen aldım. Bakalım neler olacak. Sıradaki önerim sizlere Adolescence olacak ki kanalda inceleme videosunda çekmiş olduğum bir dizi. Adolescence Modern ergenliğin karanlık ve karmaşık dünyasına dalan sarsıcı bir Netflix draması. Hikaye 13 yaşındaki Jamie Miller'ın sınıf arkadaşının cinayetiyle suçlanmasıyla başlıyor. İngiltere'nin bir kasabasında sabah polis evlerini basıp Jamie'yi kelepçelediğinde ailesinin dünyası alt üst oluyor. Baba Eddie, anne Amanda ve abla Lisa şok ve çaresizlik içinde gerçeği anlamaya çalışıyorlar. Jamie bunu gerçekten yapmış olabilir mi? Dizi sadece bir suç soruşturması değil, genç bir zihnin nasıl kaybolabileceğini de sorguluyor. Sosyal medyanın zehirli etkileri, erkeklik baskıları ve siber zorbalık Jamie'nin hikayesinin gölgesinde yatıyor. Her bölüm kesintisiz tek çekimle gerçek zamanlı bir gerilim sunuyor. Jamie'nin masumiyeti mi yoksa karanlık bir öfkesi mi var? Ailesi, dedektifler ve bir psikolog bu soruya yanıt ararken izleyiciyi rahatsız edici bir yüzleşmeye sürüklüyor. Adolescence, gençliğin kırılganlığını ve toplumun çatlaklarını gözler önüne seren unutulmaz bir yolculuk. Sıradaki önerim nispeten çok yeni diyebileceğim bir dizi olan The Studio. The Studio, Hollywood'un kaotik dünyasında geçen keskin bir komedi olmuş. Matt Remick sinemaya tutkun bir adam. Continental Studio'nun yeni patronu oluyor ama bu rüya iş, sanat ve para arasındaki amansız çekişmenin ortasında bir kabusa dönüşüyor. Matt bir yandan kaliteli filmler yapmak isterken diğer yandan şirket baskıları ve kaprisli yıldızlarla boğuşuyor. İlk görevi ise bir içecek markasını filme uyarlamak. Etrafında eski patronu ve akıl hocası Patty, yakın dostu Saul ve hırslı asistanı Quinn var. Her toplantı, set ziyareti ya da ödül gecesi ya büyük bir zafer ya da kariyer sonu felaket demek. The Studio Hollywood'un çılgınlığını alaycı bir gözle masaya yatırıyor. Yönetmenler, açgözlü yöneticiler ve bitmeyen egolar. Seth Rogen'ın başrolde parladığı bu dizi kahkahalarla dolu bir endüstri eleştirisi. Sinema aşkı kazanacak mı yoksa piyasa mı? Bu çıldırmış stüdyoda her şey mümkün ve diziye konuk olan oyuncular da bir hayli iddialı, mutlaka şans verin derim. Sıradaki önerim sizlere Toxic Town olacak. Toxic Town 1990'ların Corby kasabasında geçen gerçek bir çevre skandalının yürek burkan hikayesi. Susan McIntyre ve Tracy Taylor aynı hastanede aynı gün engelli bebekler dünyaya getiriyor. Kısa süre sonra kasabadaki diğer annelerin de benzer trajediler yaşadığını fark ediyorlar. Ortak nokta ne? Eski çelik fabrikasının yeniden geliştirme projesi sırasında havaya yayılan zehirli toz bulutları. Bu 4 bölümlük mini dizi 3 annenin Susan, Tracy ve Maggie'nin adalet arayışını anlatıyor. Büyük bir şirkete ve yerel yönetime karşı verdikleri mücadele 10 yılı aşkın bir kararlılık destanı. Susan'ın şüpheleri, Tracy'nin kaybının acısı ve Maggie'nin cesareti onları birleştiriyor. Toxic Town sadece bir mahkeme savaşı değil, annelerin çocukları için göze aldıkları fedakarlığın, sıradan insanların kurumsal ihmale karşı duruşunun öyküsü. Jodie Whittaker ve Aimee Lou Wood'un muhteşem performansıyla bu dizi hem öfkelendiriyor hem de umut aşılıyor. Corby'nin tozlu sokaklarında insan ruhunun gücü parlıyor.
Bir sonraki önerim ise İngiltere'den gelecek. A Thousand Blows. 1880'ler Londra'sı, East End'in karanlık sokaklarında geçen A Thousand Blows, hayatta kalma mücadelesinin ve hırsın çarpıcı hikayesi. Jamaika'dan gelen iki yakın dost, Hezekiah Moscow ve Alec Monroe. Kendilerini yasa dışı boks dünyasının acımasız göbeğinde buluyorlar. Hezekiah bir aslan terbiyecisi olma hayaliyle yola çıksa da kader onu kanlı ringlere sürüklüyor. Burada yeraltı boksunun zalim kralı Sugar Goodson'ın hedefi oluyor. Aynı sokaklarda Mary Carr liderliğindeki Forty Elephants çetesi hırsızlık ve kurnazlıkla nam salmış bir kadınlar ordusu. Mary, Hezekiah'ın yeteneğini kendi suç imparatorluğu için kullanmak isterken Sugar onun yükselişini durdurmaya and içiyor. Bu üçlü arasındaki çekişme sadece güç ve intikam değil, ırkçılık, sömürgecilik ve toplumsal eşitsizlik gibi derin yaraları da gün yüzüne çıkarıyor. A Thousand Blows, Steven Knight'ın imzasını taşıyan güzel bir dizi. Görkemli dövüş sahneleri var ve karmaşık karakterleriyle de sizi sarsacak. Hezekiah hayallerine ulaşabilecek mi yoksa Londra'nın karanlığına mı gömülecek? Sıradaki önerim ise sizlere High Potential olacak. High Potential, zekanın ve azmin suç dünyasında nasıl bir fırtına estirebileceğini gösteren büyüleyici bir polisiye dram. Morgan Gillory 160 IQ'suyla bir dahi ama hayatı sıradanlıktan ibaret. 3 çocuklu bekar bir anne, geceleri LAPD'de temizlikçi. Ta ki bir gece tesadüfen bir suç dünyasını çözene kadar onun keskin zekası imkansız görünen bir vakayı aydınlatıyor ve Morgan kendini Major Crimes biriminde danışman olarak buluyor. Kurallara sıkı sıkıya bağlı dedektif Adam'la çalışmak Morgan'ın alışılmadık yöntemlerini de teste sokuyor. O dosyaları bir bulmaca gibi çözerken hayatındaki karmaşalar da peşini bırakmıyor. Asi kızı Eva, zeki oğlu Elliot ve eski sevgilisi Ludo ile dengeler kurmaya çalışıyor. Her bölüm yeni bir suçun kapılarını aralarken Morgan'ın 15 yıl önce kaybolan ilk aşkı Roman'ın gizemi de derinleşiyor. Kaitlin Olson'un enerjisiyle hayat bulan High Potential mizahla gerilimi harmanlıyor. Bu sadece bir dedektiflik hikayesi değil, bir annenin zekasıyla dünyayı fethetme serüveni. Batılı anlamda yeni bir The Mentalist denemesi olmuş ama tabii ki asla o seviyede değil. Keyifle izleyebileceğiniz bir dizi diyebilirim. Sıradaki önerim sizlere Common Side Effects olacak. Mucizevi bir keşfin dünyayı sarsan dalgalarını anlatan hem komik hem ürkütücü bir macera. Marshall, Peru'nun derinliklerinde mavi bir mantar buluyor. Blue Angel. Bu mantar her hastalığı iyileştiriyor, hatta ölümü bile geri çevirebiliyor. Eski lise arkadaşı Francis'la yeniden karşılaştığında bu sırrı paylaşıyor. Ama bu keşif ikisini de büyük bir kovalamacanın ortasına atıyor. Karşılarında dev bir ilaç şirketi ve onun beceriksiz ama tehlikeli CEO'su Rick. DEA ajanları Copano ve Harrington bir yandan dans edip espri yaparken bir yandan Marshall'ı yakalamak için işin içindeler. Hükümetin gizli planları, yerli halkların yok edilen toprakları ve mantarın inanılmaz gücü hikayeyi de kaosa sürüklüyor. Marshall'ın tek derdi bu mucizeyi dünyayla paylaşmak. Ama herkes bu gücü ele geçirmek ya da yok etmek istiyor. Mike Judge Ve Greg Daniels'ın dokunuşuyla Common Side Effects sağlık sistemine keskin bir taş atarken insanlığın açgözlülüğü ve umudu arasında güzel bir denge kuruyor. Farklı ve oldukça güzel bir iş. Geldik son olarak bu yaz gelmesi beklenen ve benim de bu yıl içerisinde en çok merakla beklediğim diziye, Dexter Resurrection. Dexter Resurrection benim en çok merakla beklediğim dizi. Seri katil Dexter Morgan'ın hikayesini de yeniden başlatacak. Dexter New Blood'ın şok edici finalinde Dexter'ın oğlu Harrison tarafından vurulup karlar içinde bırakıldığını gördük. Peki o gerçekten öldü mü? Bu dizi Dexter'ın nasıl hayatta kaldığını ve karanlık yolcusuyla mücadelesini anlatacak. Bu sefer Miami'de değiliz, New York'tayız. New York'un soğuk sokaklarında geçmişiyle yüzleşirken de yeni bir başlangıç aradığını göreceğiz. Ancak eski dostlar ve düşmanlar, özellikle Angel Batista onu rahat bırakmıyor. Dexter dizilerinde kötü final bölümü yapmak gibi bir huy var. O nedenle bu dizi bir şeyleri telafi edecektir, buna eminim. Peki neden merakla bekliyorum? Hikaye zaten muazzam. Dexter evreni muhteşem. Ama esas heyecanım yeni yüzler. Dizi kadrosuna katılan isimler her şeyi özetliyor. Bunlardan ilki Uma Thurman. Kendisine büyük hayranlık duyuyorum ve diziye katıldığını öğrendiğimde büyük bir şok yaşadım. Peter Dinklage, kendisini Game of Thrones'tan zaten hatırlayacaksınız. Muazzam bir oyuncu. Diziye çok büyük renk katacaktır. Neil Patrick Harris, How I Met Your Mother dizisini izleyen herkes onun karakterine hayrandı. O da dizide yer alacak. Krysten Ritter, kendisini Breaking Bad'den özellikle hatırlayacaklar çıkacaktır. O da çok başarılı ve iyi bir oyuncu ve dahası da var. İnanılmaz bir kadro. Bu yıl içerisinde geleceği açıklanan dizi benim 2025 özelindeki en büyük beklentim. Tabii ki ben bu videoyu çektiğimde henüz 2025 yılında da yayınlanmamış farklı diziler de var. Onlar da geldiğinde aralarında gerçekten izlemeye değer bulduğumuz diziler olursa bu videonun ikinci bölümünü de birlikte yaparız. Böylece sizlere 2025 yılı özelinde şu ana kadar izlemiş olduğum yeni çıkmış 10 güzel diziden bahsetmiş oldum. İlerleyen haftalarda yepyeni içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.